Afiyet olsun oğlum. Doyurdun mu karnını?
Ha.
Hemen çıkıyor musun?
Ha ha. Acelem var.
Oğlum, bak sana bir şey diyeceğim.
Hı. Hadi söyle anne, acelem var.
Ee, oğlum sen Meliha ile buluşmayacak mısın?
Niye buluşayım ya Allah Allah tanımadığım kızla?
Ee, oğlum vaz mı geçtin evlenmekten?
Yok.
Ee, o zaman bir tanışın, bir konuşun.
Anne ben utanırım Allah Allah. Ne konuşacağım tanımadığım kızla?
Ee, evlenince konuşmayacak mısın?
Tamam evlenince konuşurum. Şimdi işim var benim.
E, bir saat bir izin alıver be yavrum. Hem bak, kızın ailesi çok modern bir aile. Kızlarının evleneceği oğlanı tanımak isterler değil mi? Hem Meliha da seninle tanışmak istiyor zaten.
Harbi mi? Evleneceğimizi biliyorlar mı?
E tabii biliyor çocuğum, bilmez olur mu?
İyi tamam. O zaman görüşürüz. Ama nasıl yapacağız o işi ya?
Heh, bak şimdi. Bugün saat üçte bu kafede.
Oho! Anne sen zaten tezgah kurmuşsun bana sormadan ya. Anne bir bana sorsana ya.
E ne tezgahı oğlum? Kız bekliyor işte, hadi hadi.
Ya şu yaptığın ayıp ama yani. Her şeyi yapmış kendi başına. Tamam buluşurum ben. Buluşurum da sana insan bir sorar oğlum da ben polisim, işim var, gücüm var. Hiç soruyor mu bana ya?
Harun Bey.
Buyurun. Ya pardon ben çıkaramadım ama.
Ben Meliha.
Melih. Hı, bizim Melih şey. Pardon ben bir şey olunca birden şey yapamadım ama.
Merhaba.
Ne buldunuz lan?
Lucifer. Hristiyanlık inanışında şeytanı tasvir etmek için kullanılıyor. Hatta bazılarına göre şeytanın oğlu.
Kökeni Latinceden geliyor, ışığı getiren demek. Ha bir de sabah yıldızına verilen isim, yani Venüs.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Şimdi amirim, Lucifer kibri ve hırsına yenik düşmüş. Tanrı'nın yarattığı kendinden daha güçsüz olan insanoğluna itaat etmeyi reddetmiş. Bu yüzden de lanetlenerek cennetten kovulmuş ve Afrika'ya atılmış. Hatta birçok Hristiyan Afrika'daki açlığın, ölümün ve sefaletin sebebini buna bağlıyor. iki bin on iki diye bir film vardı. Teoriye göre iki bin on iki yılında Güneş'ten gelecek olan muazzam miktarda kozmik radyasyon dünyanın elektromanyetik alanını baskı altına alarak kutupların değişmesine sebep olacak. Ve filmde bu teori gerçekleşiyor. Kutuplar değişiyor. Ve kutuplar değiştiğinde dünyanın en yüksek kıtası Afrika oluyor. Yani Lucifer yükselerek kendi krallığını ilan ediyor amirim.
Oğlum sen ne anlatıyorsun la? Böyle dönem ödevi hazırlar gibi sen ne anlatıyorsun? Siz bir şey bulamadınız mı la?
Amirim bir şey bulamadık. Bir de gittik kütüphaneye üye olduk. Böyle tıpış tıpış geldik.
Ayin yapıyorlar amirim.
Kim yapıyor lan?
Kız, bakın. İşte ensesindeki dövme, Lucifer.
Amirim Ankara'da bu tür olaylarla ilgili sabıkası olan biri var mı diye baktım. Ankara'da böyle birileri yok.
Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz şimdi? Bu aldığınız bütün kitapları tek tek okuyorsunuz.
Hepsini mi?
Ha, hepsini. Hepsini okuyorsunuz. Üstüne özet çıkartıyorsunuz siz. Ben de kontrol edeceğim. Ha, ne? Lucifer. Orta çağda şeytan. Al, bununla başla. Ne buldunuz lan? Görgü şahidi. Kimmiş?
Muhtarın çaycısı. Saat iki gibi çöpün yanında böyle kar maskeli birini görmüş. O kadar.
Cinayet büro. Ee, Ayşenur Şafak. Tamam, iyi çalışmalar, teşekkürler. Amirim karakola dün akşam Ayşenur Şafak adlı şahısın kayıp bildiriminde bulunulmuş. Ailesi dün akşamdan beri ulaşamıyormuş kıza. Cesedi teşhis için şimdi adli tıpa gidiyorlarmış.
Hı. Yürüyün la bir bakalım şunu.
Harun nerede?
Gelir la gelir. Sen Lucifer'i biliyor musun lan?
Biliyorum. Gençler de oynuyor. Sağ bek değil mi?
Yok o değil lan.
Ya?
Bu Rıdvan lan. Şeytan Rıdvan.
İsterseniz kendimizi tanıtmayla başlayalım.
Olur.
Ben otuz yaşındayım. Ankara güçlüyüm. Polisim, cinayet büroda. Yani katilleri yakalıyoruz. O yüzden mesai saatim yok.
Hı hı.
Ee, bekarım. Annemle babamla yaşıyorum. E, evim, arabam yok. Arabam var, şey arabam var. Emniyetin arabası var. Yani emniyetin arabası dediğime bakma. yirmi dört saat kendi arabam gibi bir arabam. Öyle rahat ettiğim bir araba. Yani kimse karışamaz o arabayla bana. Hani kimse değil, amirim bile karışamaz o arabayla. Öyle bir araba.
E, benzin de zaten aynı şekilde yine emniyetten. O, yani o yüzden istediğim yere gitme şansına sahibim mesela. Yani ben buradan çıkayım, ya bir Allah'ın kuluna sormadan işte Bodrum, Dalaman, Kuşadası gibi abartmak istemem de öyle yani yine de Şerefli Koçhisar, Polatlı, işte Ayaş, Mamak oraları çok rahat yapabilirim. Belki bilmek istersin diye şey yapayım. Yani altı yaşından beri ben sabahları bayram namazına giderim mesela. Yani bayram olduğu zaman bayram namazına giderim.
Hı hı.
Babam zorla götürttürdü o bayram namazına da ben pek gitmek istemezdim de. Sonra da bir alışkanlık oldu. O devam etti gitti. Şimdi ben babamı zorla götürttürüyorum, şey yapıyor. Ee, ya ben kendimi eksi artı ya da iyi kötü diye değerlendirmek istemiyorum esasında. Sonuçta neticede insanız hepimiz yani. Ama herkesin de belli bir hayatı var. Şimdi mesela benim hayatımın çevresinde de kadınlar oldu. Aynı zamanda yani bu konuya da girmek isterim. Mesela komiser yardımcısından tut, bir pavyondaki konsomatris. Yani çeşitli duygusal bağlantılarım oldu ama hani ya da içki konusu da aynı şeyde. Yani ben birasından rakısına, rakısından şarabına, şarabından tekilasına kadar hepsini denemiş. Sevdiğim bazı içkiler var. Onları hep içtim ama yani artık içmiyorum. İçkiyi bıraktığımı söyleyebilirim. Yani, yani sen bunları bil diye şey yaptım ben. Hani Harun Sinanoğlu bu. Bunların üstüne bir sünger çektik. Şimdi yeni bir hayat, yeni bir düzen işte.
Benim için mühim olan nasıl tanıştığın değil. Yani tanıştıktan sonra o insana ne hissettiğin, neler hissettiğin. Siz dürüst birisiniz.
Estağfurullah, kendi içimizde öyle şeyler var.
Ben evde içilmesinden hoşlanmam.
Tamam, evde içmem o zaman. Ama şöyle bir... Mesela dolabı açtık, bir tane... O çevir aç kapak bira ondan çıktı. Şansıma onu içerken...
Yani olmasa daha iyi. Ben pek hoşlanmam.
Tam o zaman içkiyi bıraktım ben ya. O şey... Siz bir şey içer misiniz burada? Yani hani burada içki yeme içme anlamında.
Olur.
İşte...
Bir bakabilir mi buraya?
Buyurun.
Bu Ayşenur Şafak.
Evet.
Burada öğrenciymiş.
Kimsiniz?
Polis.
Niçin soruyorsunuz?
Yani size ne? Burada mı okuyor, okumuyor mu? Siz onu bir söyleyin bakalım.
Bir sürü işim var. Bir de gelip iş yaptırmaya çalışıyorsunuz arada. on dakika bekleyin.
Ya hanımefendi cinayet soruşturmasıyla ilgili geliyoruz. Bir bakıverin hadi.
Tamam, bakıyorum.
Senin neyin var lan?
Yok şey iyiyim ben.
Sen kızla buluştun mu lan?
Ha.
Nasıldı?
İyi. Evlenirim ben ya.
Evet, burada. İşletme okuyor. Bölüm başkanları. Ah hocam. Bölüm başkanı.
Efendim?
Ha. Hocam merhaba. Ayşenur Şafak sizin öğrencinizdi değil mi?
Evet. Bir şey mi oldu?
Öldürüldü.
Öldürüldü mü? Siz kimsiniz?
Polis.
Hocam sizinle biraz görüşebilir miyiz?
Buyurun odamda görüşelim lütfen. Biraz agresif bir kızdı. Çok fazla kişiyle anlaşamazdı bildiğim kadarıyla ama dersleri fena değildi.
Diğer hocalardan şikayet gelir miydi size hiç?
Genelde fevri davranışlarından şikayetçiydi hocaları ama ben severdim. Gel Halil. Arkadaşlar polis. Ayşenur'un derslerine giren hocalarımızdan bir tanesi.
Sekreterden öğrendim şimdi. Kim yapmış bulabildiniz mi?
Yok araştırıyoruz da.
Sen de şikayetçi miydin bu Ayşenur'dan?
Yo, benim bir şikayetim yoktu. Değişik bir kızdı sadece. Girdiği her ortama ayak uydururdu. Kendini belli ederdi.
Sen nasıl ortamlarda gördün onu?
Bir yerde görmedim. Derslerde filan işte.
Ha. Sen arkadaşlarını tanıyor musun peki?
Bir grupları vardı onların. Birkaç arkadaş birlikte takılırlardı. Sınıftan arkadaşlarıydı.
İsimleri?
Emel, Müge, Kerem, bir de Özgürcan. Genelde bu grup takılırdı.
Sen öğrencilerle içli dışlısın böyle herhalde.
Arkadaş gibi olmaya çalışıyorum.
Şimdi buradalar mı?
Görmedim. Bugün dersim yok benim onlara.
E, okuldalarsa kantindelerdir.
Teşekkür ederiz hocam. Bir gelişme olursa sizi ararız biz. Şu kantine bakalım bir biz.
Tamam. Şş, Kerem'i tanıyor musun lan? Yok tanımıyorum. Allah Allah. Keşke Halil'i yanımıza çağırsaydık abi.
Ha.
Şş, Kerem'i tanıyor musun lan? Kerem!
Buyurun benim.
Ha. Kerem sen misin lan?
Evet.
Sen de Özgür.
Özgürcan.
Özgürcan ha. Geç bakayım otur şöyle.
Bir şey mi oldu?
Siz Ayşenur'u tanıyorsunuz değil mi lan?
Evet.
Ayşenur öldürüldü. Haberiniz yok mu lan sizin?
Ne?
Öldürüldü mü? Ne zaman?
Dün gece. En son ne zaman gördünüz Ayşenur'u?
Ne oluyor lan? Niye bakıyorsunuz birbirinize öyle mal mal? Oğlum ne biliyorsanız söyleyin lan.
Biz, biz, biz bir şey, ya biz bir şey bilmiyoruz. Dün sınav vardı, sonra eve gideceğini söyledi, gitti.
Ve daha sonra hiç görmedik biz, hiç.
Görmediniz.
Hayır.
Görmedik vallahi.
E bu kız cadı makyajı falan yapmış. Niye yaptığını biliyorsunuz mu lan?
Bilmem.
Oğlum şeytan dövmesi de varmış. Hiç merak etmediniz mi lan? Niye var şeytan dövmeni? Ne ayaksın sen falan demediniz mi lan?
Ya Ayşenur değişik bir kızdı. Yani yapardı öyle şeyler.
Bir şey bilmiyorsunuz yani.
Vallahi yok. Hani e, bilse bilse kızlar bilir ancak.
Evet.
Siz niye bu kadar tırstınız lan? Ha? Aynı yaparken de böyle tırsıyorsunuz mu?
Ayşenur'u en son dün gece Kerem'in evindeki partide gördüm.
He. Devam et.
Sınavlar bitince biraz eğlenelim dedik. Yani annemler şehir dışında, ben de arkadaşları bize çağırdım.
Ayşenur da geldi.
Geldi. Zaten bir tek o dikkat çekmeye çalışıyordu.
Niye kendini boyamış oğlum öyle ya? Sarhoş olup kendini mi boyuyor? Ne yapıyor?
Yok yok, biz maskeli balo gibi bir şey yapıyorduk. O da cadı kostümüyle geldi.
La oğlum siz manyak mısınız la? Üç beş arkadaş toplanıp maskeli balo mu yaptınız la? Oğlum siz ne kullanıyorsunuz la? Söyleyin de biz de içelim ha.
Yok yok.
Yok, yok amirim öyle bir şey değil. Bu bir kulüp etkinliğiydi. Hani öyle ev partisi falan değil. Herkes en az üç arkadaşını çağıracaktı. Hani her defasında başka bir mekanda yapılıyordu zaten.
Kerem'lerin evi de müsait ve büyüktü. Biz de orada yapalım dedik.
Sen neydin lan maskeli baloda?
Balık adam.
Balık. Sen?
Spiderman.
Düz duvara mı tırmanıyordun lan sen?
Devam et lan.
Ben çağırdıklarım arkadaşlarınıza gelebilirsiniz demiştim. Hani evde zaten tanımadığım bir sürü maskeli tip vardı.
Bu gecenin fotoğrafı motoğrafı var mı peki sizde?
Ee, var. E, evde bilgisayarda.
Peki Ayşenur'la ilgilenen tanımadığınız tipler var mıydı?
Aa, evet biri vardı. Ya sen de hatırlarsın.
Ha, hatırladım. Ayşenur'un yanında takılıyordu. Birkaç defa gördüm. Merak ettim. E, tanışmak için yanına gittim.
Hmm. Kostümü var mıydı peki?
Yoktu.
Yok, e, sadece kar maskesi takıyordu.
Kar maskesi takıyordu.
Evet.
Lan olay yerinde de kar maskeli bir adam vardı ya la. Ha? Siz sordunuz mu la kim diye?
Sen niye bunu taktın?
Burayı soymaya geldim.
İyi o zaman kolay gelsin. Kiminle geldin?
Müge'nin arkadaşı.
İyi, eyvallah.
Kerem, içkiler hızla tükeniyor abi. Hemen mutfağa bakmamız lazım.
Geliyorum.
Ee sonra?
E sonra şikayet etmiş komşular, polis geldi. Yani partiyi bitirmezsek ceza yazacağını söyledi. Biz de partiyi bitirdik.
Hmm. Bu Müge sizin arkadaş grubunuzdaki kız değil mi lan?
Evet.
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 Biri daha var, biri daha. O kimdi?
Emel, Emel.
Emel.
Ee, biz hep beraber takılırız.
İkisi de partide miydiler?
Evet.
Peki sen Müge'ye sordun mu bu kar maskeli adam kim diye?
Yo, sormadım, unuttum.
Nerede onlar ya? Bugün gelmediler mi okula?
Yok gelmediler, dinleneceklermiş.
Nerede?
Şey, ikisi de yurtta kalıyor.
Yurtta.
Evet.
Hayalet. Sana iki kişi göndereceğim lan. Ayşenur ölmeden önce beraberlermiş. Evde parti vermişler. Bir eve gidin. Hazır gitmişken de bu partide çekilmiş fotoğraflar varmış. Onları da alın ha. Senin kar maskeli adam da oradaymış la. Sonra da büroya dönersiniz. Bu iki dallamanın ifadesini alırsınız. Yat. Şimdi elemanlar gelecek, sizi alacak, eve gideceksiniz. Tamam mı lan?
Tamam. Tamam.
Biz de şu yurda bir bakalım bakalım. Bu kızların soyadı neydi lan?
E, Müge Canlı, Emel Parlak.
Ha, Müge Canlı. Aklında tut lan.
Canlı Parlak.
Kim kim?
Müge Canlı, Emel Parlak.
Doğru mu lan?
Doğru.
Hadi.
Canlı bunu Parlak. Canlı, Parlak canlı. Canlı. Parlak. Müge Canlı, Emel Parlak.
Buyurun.
Merhabalar, biz müdürle görüşecektik.
Girişten sola dönün amirim.
Eyvallah. Merhabalar. Biz müdür beyle görüşecektik.
Buyurun, benim müdürüm.
Ha. Eda şu resimleri versene bana. Müdür hanım, şu fotoğraflara bir bakın. Ayşenur Şafak, babasının dediğine göre bir hafta önce burada kalmış.
Neden öğrenmek istiyorsunuz?
Ayşenur öldürüldü. Yurtta kalıp kalmadığını öğrenmemiz gerek. Ayrıca arkadaşlarıyla da konuşmamız lazım.
Gencecik kız. Bir saniye.
Mine ile Emel'in de saat kaçta girdiğini öğrenebilir miyiz?
Onlar da mı bizde kalıyormuş?
Ha.
Allah Allah, teyze sen de hiç kimseyi bilmiyor musun burada kalan ya?
E çok kalan var. Hangi birini hatırlayayım?
Tamam teyzeciğim, sen acele et de.
Müdüre hanım derseniz sevinirim.
Pardon. Müdür hanım.
Hah, burada. İmza tutanakları tamam. Bakalım. Doğru. Ayşenur Şafak imzalamış. Başka neyi sormuştunuz?
Mine ile Emel.
Soyadları ne?
Müge. Müge Parlak, Emel Canlı. Daha önceden ezberledim.
Öyle biri yok.
O zaman şey yapalım. Müge Canlı, e Emel Parlak.
İşte soy isimleri unutmayın derken isimler şey oluyor.
Evet.
Ha, burada. Ee, dün gece yirmi kırk beşte yurda girmişler.
Öyle mi? Bizim bu iki genç kızımızla görüşmemiz lazım.
Çağırtayım hemen.
Yok yok, odalarında görüşsek daha iyi.
Neden?
Öyle.
Bir saniye, anons yaptıralım o zaman.
Ne anonsu ya?
Yurda erkek girdiğini, kız öğrenci yurdu burası. Uygun olmayan bir durumda karşılaşmasın kimse.
Yaptı. Buyurun.
Evet.
Önemli bir durum için yurda erkek girmiştir. Önemli bir durum için yurda erkek girmiştir. Kız öğrencilerin dikkatini. Önemli bir durum için yurda erkek girmiştir.
Hoppa!
Geç odana kızım, geç. Anons yapıldı, duymadın mı?
Nerede odaları bunların?
İleride. Geçin odanıza.
Tamam, geçiyoruz.
Geçin.
Eda kızım sen önden geç bakayım.
Eğer üçüncü anonsla hala sen bornozluysan biraz da kendinde arayacaksın değil mi abi? Üç kere anons verildi hala bornoz.
Müsait mi?
Evet, buyurun.
Dün gecenin fotoğrafları.
Ha.
Oğlum bunlar bir işimize yaramaz ki la. Hepsi maskeli bunların ya.
Olsun oğlum, yine de alacağız, ne yapalım ya? Şişt lan. Şu maskeli tip var ya. Şu işte bak.
Hı hı.
Onu gören başka fotoğraf var mı lan?
Var, burada.
Kimle geldi dedin sen bu?
Müge'yle.
Gerçi Müge'nin arkadaşı olsaydı bilirdik.
O an aklıma gelmedi sormak.
Kızım söylesenize, Ayşenur'u en son ne zaman gördünüz?
Hanımefendi, siz biraz dışarı çıkabilir misiniz?
E, ortada bir kural ihlali varsa dinlemek isterim.
Teyze sen bu kadar kuralcı olma. Çık biz sonra anlatırız sana hadi.
Buradan ben sorumluyum beyefendi. İşimi bana öğretmeyin.
Ee, müdür hanım, arkadaşlarım biz ifadelerini alalım. İsterseniz ifadeleri size de okuturuz. Ama kızlar şu anda pek rahat değiller.
Öyle mi?
Rahatız da öyle daha rahat konuşabiliriz belki.
Tamam ama ifadeleri okuyacağım.
Tabii tabii mutlaka. Buyurun.
Buyurun teyzeciğim.
Evet.
İfadelerimizi okutmayın.
Ya merak etmeyin, ifadelerinizi falan okutmayacağız. Öyle dedik geçti gitti işte.
Kerem'in evinde maskeli parti vermişsiniz.
Evet.
Ee, ne oldu?
Partiden kaçta çıktınız?
Gece yarısından sonra polisler geldi. Partiyi bitirdik, sonra da çıktık.
Allah Allah. E sekiz kırk beşte imza atmışsınız.
Ee, ne yaptınız? İmza attıktan sonra mı çıktınız?
Yok, arkadaşlara attırmıştık imzayı.
Ha imzada sahtecilik yaptınız. E abi biz bunları alalım içeri.
Ee.
Hangi birimizi alacaksınız? Her gece birileri birilerinin yerine imza atıyor. Saçma sapan bir saatte burada olmamızı istiyorlar.
Tamam car car konuşup durma. Almayacağız.
Bu partide kar maskeli bir adam varmış. Siz tanıyor musunuz onu?
Yo, ben tanımıyorum öyle birini.
Nasıl tanımıyorsun kızım? Eleman senin tanıdığını söylemiş.
Yo, gerçekten tanımıyorum. Öyle bir arkadaşım yoktu.
İşte ama o seni tanıyor. Katilin ne olduğundan şüpheleniyoruz.
Bilmiyorum, tanısam söylerdim. Ama öyle birini gördüm. Gece boyunca tek kelime bile konuşmadık. Ayrıca onu içeri ben almadım.
Allah Allah. Kızım bana devamlı yalan söyleyip durma. Ben nasıl olsa doğrusunu öğrenirim. Tanıyor musun, tanımıyor musun? Bir karar ver. Ne oldu orada?
Şş, sen bunları nasıl vereceksin lan bize?
Flash belleğiniz var mı?
O ne lan?
Flash. O yok da. Sağlam bellek var bende. Bir gördüğümü bir daha unutmuyorum
Ee, C D'ye de basabiliriz.
ben. C D? İyi tamam basın hadi acele edin tamam çabuk olun.
Var.
Hadi la.
Tamam.
Şimdi siz pek fazla panik yapmayın ama.
Ne oldu?
Ya biz sizi almıyoruz ama siz de cinayet şüphelisisiniz.
İyi de biz, biz bir şey yapmadık ki.
Olsun. Şüphelisiniz oğlum. Siz yatın kalkın dua edin oğlum. Bu aralar deliden zanlıya gidiyoruz. Yoksa ben size yapacağımı iyi bilirim de. Neyse.
Bir yere kaybolmayın ha. Tamam mı lan?
Şş, tamam.
Tamam.
Komiserim, dün akşam partide bir şey oldu.
Ha, bak. Bak.
Şüphelisiniz deyince hemen aklına bir şey geldi değil mi? Bak Akbaba ya. Şüphelisiniz deyince akıllarına bir şey geliyor. Bak insan gibi davranıyoruz. Delilden zanlı ediyoruz. Yok arkadaş ya.
Yok.
Sor la şuna.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Şimdi aklıma geldi. Dün akşam partiden önce Ayşenur'la Müge tartıştılar. Ne konuştuklarını duymadım. Ama en sonunda Ayşenur Müge'ye tokat attı.
Tokat attı. Sebep?
Bilmiyorum. Sordum, söylemedi. Hani Müge bir şey yapmıştır demiyorum. Yine de işinize yarar diye söyledim.
Ben niye inanayım lan sana şimdi? Ha? Peki şüphelisin deyince bir hikaye uydurdun. Sen polisi kandırmaya mı çalışıyorsun oğlum?
E, tabii o da bir yaklaşım.
O da bir yaklaşım. Ben sana buradan bir yaklaşırım. Feleğin şaşar. Sen dur. Amirime bir haber vereyim de.
Hadi oğlum bitmedim lan.
Bitti komiserim.
Ha. Söyle Hayalet. Ha. Ha. Tamam la tamam. Tamam hadi. Ayşenur sana tokat atmış.
Evet.
Niye?
Şey, tartışmıştık. Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler.
Tokat, arkadaşlar arasında. Vallahi benim de bir sürü arkadaşım var ama ben hiçbirine tokat atmıyorum.
Ne oldu? Çok mu sinirlendin sana tokat attı diye?
Ne demek istiyorsunuz? Ayşenur'u benim öldürdüğümü mü düşünüyorsunuz?
Ayşenur sana neden tokat attı?
Tartışmıştık. İçkiliydi o.
Konu neydi?
Bana Kerem'den hoşlandığından bahsetmişti. Ben de onu tersledim. Sonra o da bana tokat attı.
Başka?
Hakkı diye biri var.
Hakkı kim?
Ayşenur'a musallat olan biri. Tam bir sayko eleman.
Sayko derken?
Takıntılı bir çocuk. Ayşenur rahatsız ediyordu sürekli. Birkaç kez de intihara kalkıştığını duydum.
Bu Hakkı'nın soyadı ne?
Bilmem.
Peki ailesinin haberi var mıydı bundan?
Kesin biliyorlardır. Dava açmışlardı çocuğa. Ayşenur'u bir türlü rahat bırakmadı. Bir keresinde ya seni öldürürüm ya kendimi diye bir mesaj atmış. Bir gün arkadaşlarla kafede oturuyorduk. Yemek yedikten sonra yurda gitmek üzere yola çıktık. Sokakta Hakkı'yı gördük.
Ayşenur biraz konuşabilir miyiz?
Seni sakin ol falan.
Sen karışma. Ne istiyorsun be yine?
İyileştim ben. Hastaneden yeni çıktım. İstersen isteyelim seni.
Cem sen karışma. Lan ben sana bir daha benim karşıma çıkma demedim mi lan? Lan bir daha benim karşıma çıkarsan yemin ediyorum senin kafana sıktırırım. Anladın mı lan beni? Bak bu benim nişanlım, bu da amcamın oğlu. Eğer bir daha karşıma çıkarsan yemin ediyorum seni gebertirim. Anladın mı? Anladın mı lan? Cem yapma. Bırak.
Burada bitmez lan. Bu burada bitmez. Göstereceğim gününü. Hepiniz göreceksiniz.
Senin de yüzünün şekli değişti birden.
Ya yok, haklısın zaten. Adam zaten bir psikopat. Başka türlüsü de anlamıyor ki. O değil de beni niye bulaştırdın ki? Adamın üstüne mi salacaksın?
Korkma, sana bir şey yapmaz o.
Yok, yapamaz zaten de. Hani bir an dedim, belki benden mi hoşlanıyorsun?
O Hakkı'ya vuran kim?
Ayşenur'un amcasının oğlu. Sonra da mesaj atmış işte. Ya seni öldürürüm ya da kendimi diye bir şey.
Amirim ne yapalım?
Hı. Sabah şu adamlarla bir konuşalım da.
Tamam abi. Şş, kızlar, başka bildiğiniz bir şey varsa söyleyin. Bakmayın öyle, söyle.
Hanımlar, bak atladığınız en ufak bir detay bile bizim için çok önemli.
Şey...
Ney kızım, ney, ney?
Ayşenur'un ailesi gördüğümüz kadarıyla yoksul bir aileydi.
Ee?
Eyse Ayşenur hiç de öyle yoksul bir ailenin çocuğu gibi değildi. Özellikle son zamanlarda giydikleri, ne bileyim yediği içtiği çok değişmişti.
Allah Allah, nereden buluyormuş parayı?
Bilmiyorum ama okulda hakkında pek iyi söylentiler yoktu. Uyuşturucudan ya da şeyden kazandığını ima ediyorlardı.
Neyden?
Ben sanmıyorum. Ayşenur'un para karşılığı birileriyle birlikte olduğundan bahsedilmişti. Öyle bir şey yok. Parası olduğu için öyle söylüyorlar.
O zaman o kadar parayı nereden buluyordu?
Neyse kızlar neyse. Biz bunu araştırırız. Eda, sen kızların şöyle yazılı ifadelerini bir al bakalım.
Emredersiniz amirim. Kızlar hadi hazırlanın. Üstünüze ne alacaksanız alın çıkıyoruz.
Aslı nerede ya? Sen niye getiriyorsun çayları?
Arkadaşında kalacak. Sınavı mı ne varmış?
Allah Allah. Hangi arkadaşıymış bu?
Selma.
Selma. Hadi sen şu Selma'yı bir ara.
A- ayıp olur oğlum.
Yok yok ayıp falan olmaz.
Tamam ararım şimdi. Ee, anlatsana oğlum. Ne konuştunuz Meliha'yla?
İşte öyle konuştuk.
Ee,
Ne senle konuştuk işte.
ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok kötü bir şey olmadı da ben sana inceden bir sinir oldum ama. Yani kıza bankacı dedin, kız çevirmen çıktı. Üniversite mezunu dedin, üniversite terk. Başı açık fotoğrafını getirdin, kız türbanlı. İyice sahtekar bir şey olmaya başladın anne.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan annenle? Sahtekar mahtekar.
Ya baba, ben onu mecazi anlamda söyledim. Tırnak içinde kullandık herhalde. Sahtekar.
Tırnak içi ne lan? Tırnak içi ne? Düzgün konuş, kırarım kafanı.
Ne olmuş oğlum? Ben de kapalıyım.
Anne senin kapalılığının o bir değil. Ayrıca ben kapalı olmasına da bir şey demiyorum. Bir insan söyler, görünce bir şey oldum böyle ya. Şaşırdım. Ama kız güzel.
Beğendin yani.
Ya hoş sohbet yani.
Duydun mu bey?
Duydum, duydum. İki ay sonra konuşacak bir şey bulamazlarsa o sohbeti o zaman görürüm ben.
Allah Allah, ağzından bir kere hayırlı bir şey çıksın ya.
Ee, şimdi ne diyorsun? Meliha'nın annesi bir cevap bekler. Gelip isteyeceğiz değil mi?
O ne ya? Allah Allah, anne bir dursana, ne istemesi daha?
E niye bekleyelim oğlum? Beğenmişsin işte.
Tamam, benim bir kere daha buluşmaya ihtiyacım var. Bunda tam kendimi ifade edebildiğimi düşünmüyorum. Biraz ara- araba konusunda falan fazla konuştum.
Tamam. O zaman ben hazırda bekletiyorum.
Tamam. Bak anne hazırda beklet. Ben demeden de bir şey yapma. İşgüzar işgüzar davranıyorsun. Baba şu başka bir kanal açsana.